Yusuf Kaplan Orta Doğu'yu laiklik köleleştirdi, İslam özgürleştirecek yeniden. Feridun Sinirlioğlu özetle Orta Doğu'yu laiklik kurtaracak demiş. Sinirlioğlu'nun bu açıklamasından yeni haberdar oldum. Sinirlerim tepeme bindi. Bu stratejik açıdan basiretsizce bir açıklama değil yalnızca. En hafif ifadeyle sinir edici bir açıklama bu. Orta Doğu'yu köleleştiren şey laiklik oysa. İslam dünyasını laiklikle köleleştirdiler. Batılılar, özellikle de İngilizler önce Osmanlı'yı çökerttiler. Balkanları, Kafkasları ve Orta Doğu'yu böl parçala yönet stratejisiyle paramparça ettiler. Cetvelle yapay sınırlar çizdiler, yapay kabile devletleri icat ettiler, yapay sorunlar ihdas ettiler. Sonra da İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren postkolonyal süreçte güya Osmanlı coğrafyasında icat ettikleri bu devletlere kendi kontrollerindeki uzaktan kumanda ettikleri kukla laik diktatörler diktiler. Burada bir ezberi bozmamız gerekiyor. Başta Suud olmak üzere Körfez ülkelerindeki yönetimler İslami yönetimler değildir. Tek adamın veya bir kabilenin kontrolünde olan ve yalnızca Batılılara hizmet eden Müslümanların tabii kaynaklarını Batılı emperyalistlere peşkeş çeken diktatörlüklerdir. Bütün İslami faaliyetleri bastıran, yok eden, özellikle İngilizlerin ve Yahudilerin kontrolündeki İslami görünümlü ama İslam'ın önünü tıkamak, İslam dünyasının ümmet şuuruyla toplanmasını engellemek için icat ve ihdas edilmiş Batılıların kuklası ya açıkça ve örtük şekillerde laik olan köle devletlerdir. Sinirlioğlu ve benzeri devletin en tepesindeki kişilerin şunu iyi bilmesi gerekiyor. Körfez ülkeleri görünüşte İslami ama gerçekte laik kabileci diktatörlüklerle ayakta ve kontrol altında tutuluyor. Baas ve türevleri kaskatı laik rejimlerin hakim olduğu yarım asırdan fazla bir süredir kendi Müslüman halklarına her türlü zulmü, baskıyı, işkenceyi, katliamı reva gören Mısır, Irak, Libya, Suriye, Cezayir gibi ülkelerse putlaştırılan laik ve kukla tek adam diktatörlükleriyle ayakta ve kontrol altında tutuluyor. Gerçek buyken Orta Doğu'yu laiklik kurtaracak türünden açıklamalar en hafif ifadeyle yalnızca sömürgecilerin ekmeğine yağ sürer ve iki asırdır Batılıların kölesi olan İslam dünyasının bağımsızlık meselesini göz ardı etmekle sonuçlanır. Biz bunu yapamayız. Böyle bir şey yapacak en son ülke Türkiye'dir. Göz ardı edilmemesi gereken hayati gerçekler. Burada atlanmaması ve mutlaka dikkat çekilmesi gereken birkaç önemli hayati mesele var. Birincisi, laikliğin İslam dünyasında özgürlüklerin garantisi olduğu iddiası. Tam anlamıyla masaldan ibarettir. Biraz önce de dikkat çektiğim gibi İslam dünyası bir yandan görünüşte İslami kılıklı ama gerçekte bütün İslami oluşumları bastıran kabileci diktatörlüklerin, öte yandan da Batılılarca icat edilen kaskatı laik rejimlerin, putlaştırılan laik tek adam diktatörlüklerinin pençesinde kıvranıyor yarım asırdan fazla bir süredir.
İkincisi, İslam dünyasının dışında Kuzey Kore gibi bir iki ülke hariç bu laik rejimlerin yalnızca İslam dünyasında ihdas edildiğini bilmiyoruz ya da görmek istemiyoruz. Neden acaba? Üçüncüsü, genelde bütün Batı dünyasında hüküm süren sekülerizmin ve birkaç Batı ülkesinde varlığını sürdüren laikliğin Batı'da büyük boyutlarıyla tartışıldığını, Batı dünyasının on yıllardır post-sekülerizm ve post-laiklik tartışmalarına sahne olduğunu bilmiyoruz bile. Sığlık başa bela çünkü bu ülkenin en temel sorunu bu. Sığlık. İnsanlığı laiklik değil, İslam'ın adalet, hakkaniyet ve merhamet medeniyeti kurtaracak. Dördüncüsü, hayatı sadece bu dünyadan, fizik gerçeklikten ibaret gören sekülerizm, Batı dünyasında hayatı çölleştirdi, insanı yalnızca hızın, hazzın ve ayartının kölesi haline getirdi. Din dışı kutsallıkların pıtrak gibi bittiği, sahte dinlerin, idollerin tanrısal işlevler gördüğü bencil, insansız ve ruhsuz bir dünya icat etti. Nietzsche'den, Husserl'dan ve Heidegger'dan, Weber'den itibaren batıdaki bütün belli başlı düşünürler, modernliğin özünü oluşturan sekülerizmin insanı özgürleştirmek yerine araçların, hızın, hazın ve ayartının kölesi haline getirdiğini, insanın amaçlarını, hayatın anlamını yitirdiğini tartışıyorlar bir asırdır. O yüzden aklımızı başımıza devşirelim ve farklı dinlere, kültürlere, etnisitelere ve medeniyetlere mensup toplumları Darüsselam Barış Yurdu inşa ederek 6 asır bir arada yaşatan en gelişmiş ve aşılamamış insanlık tecrübesinin Osmanlı medeniyet tecrübesi olduğunu görelim. Hiç olmazsa birinci sınıf batılı yazarların ve düşünürlerin neden Osmanlı insanlığın geleceğidir, niçin bizi ancak Osmanlı ruhu kurtarabilir dediklerini düşünelim derin nefes alarak. Sözün özü, sekülerizmin ve laikliğin batıda bile kıyasıya tartışıldığı bir zaman diliminde insanlığın önünü açacak, yeniden herkese adalet, merhamet ve hakikat medeniyetinin aşılamayan evrensel değerlerini sunacak zorlu medeniyet yolculuğuna çıkmak için gerekli fikri hazırlıkları yapmaya bakalım. Laiklik bu ülkenin ve İslam dünyasının boynuna geçirilmiş bir tasmadır. İslam dünyasını her bakımdan perişan eden, zihnen köleleştiren, kaynaklarını fiilen batılılara peşkeş çekmek için ihdas edilen bir deli gömleğidir laiklik. İslam dünyası bu deli gömleğini çıkarabildiği, kendine gelerek yeniden İslam'ın sunduğu hakikat medeniyeti yolculuğuna soyunabildiği zaman kurtulabilir. Vesselam. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.